Hepinize merhaba arkadaşlar. Ve bugün ne yapıyoruz? Ekiple beraber Minecraft çekiyoruz. Bu arada bu benim ilk videom. Ekip dediğim Ahmet, Doğukan ve ben varım. Minecraft oynayacağız. Ama burada hileli Minecraft oynayacağız. Bu arada evet. Kanka bu arada hemen bir ev yapalım da burada ne oluyor? Bir savaş var. Ben hemen burada odun toplamaya başlıyorum. Arkadaşlar Noob Adam kanalına da abone olabilirsiniz.
Reis YT kanalından ben Ahmet Korkmaz.
Evet, Reziyeti.
Noob Adam kanalda başka bir kanal arkadaşım.
Evet, o da bir arkadaşının kanalı. Tesadüfe bak, onun arkadaşının adı da Ahmet.
Hayır. İsmini söylemek istemiyorum.
Neyse sen oradan hemen al. Bir tane şey yapalım. Burada kömür falan var çünkü. Ananı. Arkadaşlar kanala abone olmayı ve yorum yazmayı ve like atmayı unutmayın.
Serinin devamını gelmesini istiyorsanız en az bence 4 like gelsin.
Evet, Evet, en az 4 like gelsin.
Arkadaşlar az like istiyoruz çünkü daha yeni.
Daha yeni yeni alışacağız.
Crafting table yaptım.
Aslında benim bir Baranfaga 9 diye bir kanalım vardı.
Evet.
O kanalı kapattım. Orada suratım gözüküyordu zaten. Ama ben bu sefer suratım gözükmeyeceğim. Bu arada şunu bir alayım hemen. Alamadım bir.
Kanka bence suratını bazen gösteremem.
Bazen gösterebilirim. Alayım artık, aldım. Tamam, iki tane pişmemiş şey. Şeyden çıkardım.
Kanka crafting table yaptım da Doğukan nerede?
Ben geliyorum.
Doğukan sen bize bir...
İsmini gördüm. Lan çok...
Aa! Arı!
Aa, arı.
Hemen öldüreyim. Öldüreyim.
Doğukan senin adın ne biliyor musun?
Arına marına başlatmam.
Yani neyse.
Ananı avradını, arı beni sokuyor.
Aa!
Kaçın.
Arıya vurmamalıyız.
Evet. Bunu
O da bizi zehirliyor galiba.
Zehirlendi mi? Sokmuyor ama zehirlendi.
Dur ben şuna bir vurmayı deneyeyim.
Bana şunları
Hiç vurmayı deneme kanka, zehirliyor.
Aman aman. Ne?
Blok vereyim mi?
Siz bana ne varsa bana verin siz.
Aa kömür.
Siz bana ne... Arı can çekişirken öldü lan.
Öldü mü?
Hadi at at, evet öldü. Hadi at. Ya siz ne topluyorsunuz bana verin. Ha, tamam.
Nedenmiş o?
Al.
Ben 24 tane toplamış.
Evet.
Aa, şey. Bu arada siyah odunlardan topluyoruz. Haberiniz vardır.
Evet, biliyorum, ben onlardan yapıyorum.
Sen bu arada çıkar mısın Doğukan?
Tamam, ben başka yere gidiyorum.
Bakın ne yapıyorum ben.
Sana bir şey aynen onları al diyecektim ben de.
Tahta toplayın bana.
Ne?
Tahta. Bu arada XP barını merak etmişsinizdir. Bir şey öldürün isterseniz.
Bu arada bizim en yakın zamanda Evet.
Modlu Survivor arkadaşlar bu. Normal değil yani.
Köylü buldum.
Ne yapayım?
Aa, kaçın.
Hayır, o sinir bozan. Ordu bulmuş Doğukan.
Ordu buldum.
Nerede?
Kaçın.
Kaç. Uzaklaş oradan mal. O, bak şey bulmuş neydi? Bu arada XP barına bak. Öyle bir mod açtım. Bak XP barına bak.
Evet. Gerçekten güzel.
Baran, Buradayım.
Neredesin?
Lan çekilin mi?
Gel. Baran buradayım.
Buradayım. Gel.
Hani nerede onlar?
Bunlar gel.
Ha.
Üstüne gel. İşte. Şurada.
Ben size şey ısmarlayacağım.
Şurada.
Şey, kılıç ısmarlayacağım.
Oo, şurada bir şey var.
Tamam, herkese kılıç yapacağım.
Gördün mü?
Gelin herkes yanıma.
Gördün mü?
İçeri gir, burada ben bir tane şey gördüm.
Hadi çabuk bana tahta getirin.
Tamam, 6 tane var bende.
Altı.
Ben taş kılıç yapacağım size.
Neredesin sen? Neredesin? Nerede? Neredesin oğlum?
Orada işte orada.
Arkadaşlar bu arada videoyu unuttum zannetmeyin. Burada biz mal gibi konuşuyoruz aslında.
3 tane yaptım, tamam.
3 tane.
Neredesiniz?
Al al al, al sana veriyorum.
Buradayım. Geldim.
Attım ben bir tane.
Bana Lan yanlışlıkla vurdum.
Mal kim vurdu bana?
Tamam. Bu tane daha attım.
Attım attım attım, al al al.
Attım.
Nerede?
Lan.
Aa aldım. Ben
Tamam, şunu da kırayım.
Bunları ne yapayım?
sana bu arada onu Ahmet'e ver. Ben onu Ahmet'e attım. Ben gidiyorum.
Ahmet şunu al.
Tamam, alırım.
Ben Baran'dan gel.
Ben gidiyorum. Gel gel Doğukan.
Geliyorum. Geliyorum arkandayım.
Bu arada bunlar kim diye sorarsanız bunlar benim kuzenim ikisi de.
Şunları da kırayım. Dur ben şunları envanterime koyayım. Tek kılıç kalsın elimde.
Woohoo! Baran bunları öldürmek çok zor. Öldürmüyorum ben.
Yok hayır. Onları öldüreceğiz kanka.
Gideceğiz.
Onun binasında elmaslar, altınlar falan var.
Oğlum bunlar bizi öldürecek mi? Vurabiliyorlar mı bunlar bize?
Vurabiliyorlar.
Evet kanka, okları var lan onların. Neredesiniz lan? Beni buluyorsunuz burada.
Evin önündeyim ben. Onların evinin. Kaç.
Lan adamın asabını bozmayın kanka, ben de almaya gidiyorum.
Lan geliyor. Lan!
Run.
Aa! Oğlum biz bunları öldüremeyiz.
Kanka öldürürüz. Yakından saldıracaksınız sadece alt tarafı.
İmdat!
Düştüm mahpustan yarına.
Aldım be.
Wow! Nerede tüfek?
Adamsınız, yürüyün lan.
Adam asabını
Neredesiniz? Hadi lan, asabını bozmayacaksınız adamın.
Düştüm mahpusa! Lan! Oha!
Evet şöyle bakıyorum.
Kim vurdu lan?
Bu vuruyor.
Orada biri mi var?
Evet.
Öldüm.
Öldürdüm bunu be.
Helal.
Geldim. Aa!
İki tane ok.
Ya.
Kanka binada creeper var.
Yemin et.
Patlatacağım. Creeper gel. Oh!
Oo!
Adam öldürdü.
Ne oldu?
Oo!
Creeper binadan çıktı.
Aa dur dur dur, öldüm be.
Kanka eşyan gitmiyor.
Ya.
Gitmiyor, güzel.
Her neyse.
Neredesiniz siz?
Oğlum.
Neredesiniz?
Ben oradayım.
O kanka çok can götürüyor.
Evet çok can götürüyorsun. Neredesiniz?
Ben mağaradayım. Gel.
Gördüm sizi ama öleceğim.
Patlat patlat onu.
Mal gibi canım gitti ya.
Ben kaçtım.
Ama geliyor. Kaç.
Geldim geldim.
Ben Türk. Yok Türk değilmişim.
Lan bana geliyor.
Lan beni hala buldu bu.
Lan köylü gel şimdi.
Öldüm ben.
Lan tek ben kaldım.
Ben varım bir de.
Hayır.
Arkadaşlar garip bir ses geldi arkadaşlar.
Öldüm.
Keseriz.
Arkadaşlar garip bir ses geldi, anlamadım ben de.
Öldüm ya.
Ne bekledim lan? İki attım lan adama.
Lan öyle bir Ahmet'in yanında doğdum.
Hele şükür.
Burada kimse yok ha şu an.
XP barınıza bakarsanız
XP mi?
Bu var.
levelinize
Ne var?
Ben
ve hangi
level 1.
Bu arada ooo.
Kanka o lanetliyor insanı.
<laughs>
Kanka lanetlendin.
Lan neredesiniz ya?
Kanka sıksana. Okun var bir tane.
Oğlum
Basılı tutacaksın, sıkıyorsun.
Öldüm.
neredesiniz? Çok nazik miyim yoksa benim?
Ben şu an Doğukan'ın ismini görüyorum. Senin ismini göremiyorum ama. Akşama yemek yok.
Çünkü ben Ahmet'i gördüm. Buradalar.
Oğlum dur dur, ağzıma sıçacaklar bunlar benim.
Cemal yani Baran.
Ha, ha.
Baran. Geliyoruz.
Abi ağzıma sıçacaklar demiştim ben.
Ben size topraktan kalkan yapacağım.
Topraktan mı? Kalkan.
Kanka onu sıkladığında ateş ediyor.
Ahmet. Fırın yaptın mı?
Fırın hayır.
İki tane et. Evine şu an yaklaştım. Evindeyim.
Arkadaşlar biz bu sürüyü almamız lazım. İçeride çok değerli şeyler var çünkü.
Bakayım.
Eğer siz de böyle evlere rastlarsanız, bu arada ben doğru yere mi geldim?
Kesin içerisine girin.
Evet, yani içerisine girin derken o adamları öldürüp içeriye girmeniz lazım.
Saldırın.
İmdat, help me. Help me. Ahmet.
Doğukan gel.
Ben mal gibi yanlış yerlerde geziyorum.
Hayırdır lan?
Öldürdün mü?
Bir tanesini öldürdüm.
Öldürdü.
Bu arada ben bu yerlerde her
Bir tane gitti.
Bu gitmedi mi?
level diyorum.
Vuramıyorum ki. İçime geçiyor lan bu.
Ev içine girebiliyor muyuz?
Açıl.
Ya bir sus ya. Hayır ben aç değilim. Bak kapıyı bir video çekemedik arkadaşlar ya.
Ev içine giriyorum.
Sen gel oğlum, ben bununla senin ağzını tek attım adama. İçeride şu an kimse yok.
Ben varım.
Hayır ya.
Kanka ben binaya girmeye çalışacağım, haberin olsun.
Nereden giriliyor?
Ben binanın içindeyim.
Nereden giriliyor? Aa burası cam boş, cam boş.
Ben kapı bulamadım. Ben kırıyorum evi.
Kır kır kır. Daha hani bunun içinde.
Gelin.
İçeri girmiş Doğukan.
Evet ben de girdim. Ben hemen
Lan beni unuttunuz beyler ya.
üst.
Ahmet ben bir yeri kırdım.
Abi hiçbir şey yok ki burada.
En üst kata çıkmadın da ondan.
En üst katta mı var?
En üst kattayız çünkü. Öyle mi? En üst katta mı?
Lan beni almadınız piçler.
Mal zaten boş yer var.
Ben kırdım orayı bir yere.
Aa gördüm taş.
Aa! Burada sürüler var. En yukarıda sürüler var. En yukarıda sürüler var.
Kırdım gitti.
Hayır, en yukarıda var.
En üst katı ben şu an öldürüyorum.
Ya öldüm.
Arkadaşlar.
Nasıl?
Arkadaşlar.
Ben ölmedim.
Arkadaşlar.
Kanka ben öldürdüm.
Çok zor lan.
Abi bizim hemen bir ev yapmamız lazım.
Ben öldürdüm.
Hemen. Hemen gidelim.
Neredesin?
Sandık açıyorum. Demir.
Bir bok çıkma. Demir çıktı.
Tahta çıktı, şöyle toplayayım ben. Yağmalıyorum kanka. Hatta ben
Güzel şeyler.
Beni bekle, beni bekle, beni bekle.
sandığı kıracağım.
Sen kimsin?
Ben de okuyorum.
Sandığı kırdım ben.
Doğukan senin adın ne biliyor musun?
Söyleme.
Tamam. Söylemeyeyim.
Doğukan. Doğukancık.
Ya bak direkt. Ya! Hayır, durdurulmadı. Evet arkadaşlar küçük bir sorun yaşadık.
Orayı keseceğiz değil mi? Yani orayı...
Kapıda bir bekçi bekliyor.
Kanka yukarıda ben varım lan. Ben sizi korurum.
Allah'ın canı.
Kapıda dedim geri zekalı şeyde.
Yukarıya çıkarım.
Akşam da hiçbir şey gözükmüyor.
Yukarı bakan ben var.
Bu zaten orada boğularak ölür de.
Baran ben bunu dikkatli.
Ananın yanlış yere girdim. Allah'ım Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah.
Karantinada olmamız gerek.
Kanka bu bina bizim olsun mu lan?
Olsun ha.
Evet.
Meşale yok. Aa bende kömür vardı.
Ya imdat.
Abi Allah'ım seven yardım etsin ya.
Ya beni kim beni yardım edecek?
Durun ben.
Kimse mi? Kimse yardım edecek.
Kanka ben 2 tane meşale yaptım. Şu hayır 8 tane yapmışım.
Neredesin?
He, kimse gelmiyor yanıma.
Abi beni of ev bizim de şeyler yapmamız lazım.
Ev bizim artık. Katlı katlı.
Hayır ya oğlum şey kapı yok. Aa ben bir tane daha şey aldım.
Ben ışık koydum.
Ana kapı.
Kanka zombi geliyor içeri. Kapı yaparım.
Hayır onu bunu geçti. Evde olmayan şeyler var.
Üst kata çıkıyorum.
Evde
Kapı aldım.
Kapı mı? En üst kata gidiyorum.
Her kata ben meşale koyuyorum. Çok paramız.
Oy çok güzel.
zombi eve girecek. Girdi bile. Zombi eve girdi.
Öldür.
Öldürdüm. Ben şu hemen boş yerlere.
Kanka buraya ben şey koyuyorum.
Ne?
Abi her yere koy şunlardan.
Kanka bence şu an gayet iyi. Kapıyı koydum kanka, artık ah girirler. Kanka en üst kata koyuyorum eşyaları ben.
Bir bok girersin. Sana bir şey diyeyim mi? Zaten buradan giremedikten sonra üst kattan da örümcek girebilir.
Aa kanka bak buradan girer. Ama buraya da şey yapacağım ben.
Çok mal gibi fakiriz ha.
Ama evimiz var Allah'tan.
Yok kanka ben... Kapat orayı.
Arkadaşlar ya. Ay pardon kanka.
Allah'tan evimiz var.
Bir şey olmaz.
Değil mi?
Yani ev yapmamıza da gerek kalmadı.
Çaldık. En azından bayağı iyi he.
Evi çaldık.
Beleş.
Beleş ev. Yapmamıza da gerek olmaz.
Arkadaşlar siz gerçek hayatta böyle şeyler yapmayın ama.
Gerçek hayatta şu.
Lan!
Ne oldu?
Ha bir tane zombiye benzettim ağacı.
Lan. Zombiye mi bayağı benziyor mu?
Ben demir kılıç yapıyorum.
Kime?
Demir kılıç.
Bana.
Bizde var ya.
Yok kalkan yapıyorum 3 tane.
Tamam.
Bak he tamam. Ben senin yanında bekliyorum.
Daha mantıklı. Bir tane kalkan attım, bir tane daha attım.
Bize biraz daha odun gerekecek.
Ben bir tane alayım. Tamam.
Dur Doğukan sana atıyorum.
At bana. At.
Attım.
Sana demiştim örümcek gelecek diye.
Girdi mi?
Geliyor.
Ok da verdi ya.
Kanka her yere.
Dur kalkan attım kanka merdivene. Bak kanka aşağı kata gel.
Tamam. Sana bir şey diyeyim mi?
Okun kaç mermisi var lan?
Kanka sana bir şey diyeceğim. Sana bir şey diyeceğim. Yatak yok.
Yeah.
Evet, sabah olmasını bekleriz. Yürü,
Sabah olmasını bekleriz.
Sana bir şey diyeyim mi?
benim çünkü
Hayatta kalırız biz.
Arkadaşlar şimdi şeyler eksik.
sandık var.
Bize biraz şey lazım.
Ne?
Sandığa eşyalarınızı koyabilirsiniz.
Ya tamam da bize şey lazım.
Tamam.
Ya tamam da bu sandık yetmez ki.
Benim gereksiz eşyalarım var.
Aa, şey yapmayı unuttuk.
Sandığa her eşyanızı koyun ya.
Şey yapmayı unuttuk kanka.
Ne?
Yatak. Ben gereksiz eşyalarımı koyuyorum.
Hayır. Neydi ya?
Şu.
Fırın.
Aynen.
Taş yok ki mi?
Sana bir şey diyeyim mi?
Bu arada benim yaylı tüfeğim var.
Neydi ya?
Ve full canlı.
Sana bir şey kanka. Bir şey diyeceğim ama şey burada bu ne bu arada? Kalkan mı?
Hayır kanka, o serseri köylü flaması.
Şimdi bir şey diyeceğim de bu örümcek bu evlerden girer. Bu ne? Biz burayı bir kıralım bence. Burayı kırıyor.
Ne yeri?
Ne? Tamam da o zaman bizim odun aramamız gerekecek.
Kanka aşağı sabah olunca yaparız onu ya.
Ekran çok güzel gözüküyor lan.
Tam sabah olunca yaparız yapmasına da.
Manzara izleyeceğim ben biraz.
Kırma.
Arkadaşlar videonun burada sonuna geliyoruz.
Lan zombi gördüm.
Görüşmek üzere.
Yok kanka, çok az oldu lan. Çok az işte.
Kanala abone olmayı unutmayın.
Kapat.
Kanala abone olmayı unutmayın. Eğer bu serinin devamını gelmesini istiyorsanız like atmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Bildirimlerinizi açın. Görüşmek üzere. Bay bay.
Alo.